E, merhaba sevgili çocuklar. E, ben birinci sınıf öğretmeni Hamide Gök. Dersimiz matematik. E, geometrik cisimler ve şekillerle ilgili sorular çözeceğiz. Soruları çözmeye başlamadan önce hemen konu anlatımında olduğu gibi e, geometrik şekillerimizi şöyle bir göstermek istiyorum. Elimde bir üçgen şeklimiz var. Bu şeklimizin adı kare, dört kenarı, dört köşesi var. Elimdeki geometrik şeklin adı dikdörtgen, iki kısa, iki uzun kenarları var. Bu şeklimizin adı çember ve daire. Cisimleri de hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, buna ne demiştik? Küre, kenarı ve köşesi yok. Şeklimizin adı kare. Alt ve üstte kare olduğu için kare prizma. Üçgen olduğu için alt ve üst yüzeyleri üçgen prizmamız ve küpümüz. Evet, sorularımıza başlayalım. Evet, birinci etkinlikte güzel bir robotla karşı karşıyayız. Robotu oluşturan geometrik şekillerin kaçar tane olduğunu belirten, belirtilen yere yazınız demişler. Evet, hemen başlıyorum. Kareyi soruyor. Acaba robotta kaç tane kare şeklimiz var? Kareleri hemen arıyorum sevgili çocuklar. Robotun ayakları kareden oluşmuş. Hemen işaret koyuyor, koyuyorum ki e, hata yapmayayım. Evet, burada bir kare, iki kare düğmeleri var. üç, dört, beş dişleri var. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve robotun kafasıyla beraber on bir tane kare şeklimiz var. Dikdörtgenin sayısını soruyor. Robotu oluşturan dikdörtgenin sayısı. Hemen bakıyoruz. Acaba nereler dikdörtgen? Bacaklar dikdörtgen. bir, iki, kollar dikdörtgen. üç, dört, beş. Bakıyoruz, başka dikdörtgen var mı? Aa, görmeye çalışıyorum. Evet. Bir de gövdesi kaç oldu? altı. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve gövdesiyle beraber altı çocuklar. Çemberi soruyor. Hmm, çember nerede acaba? Hemen robotumuzun ellerine bakıyoruz.
Burada bir çember var. Burada bir çember var. bir, iki. iki de gözleri. Kaç etti? bir, iki, üç, dört. dört tane çember şeklimiz var. Üçgenlere bakıyoruz. Üçgenler nerelerde? Hemen şöyle bir araştırıyorum. Evet, kollarının birleşim yerine üçgen yapmışlar. bir, iki, kulaklar üçgen, üç, dört. Üçgenimizde dört tane. Robotu oluşturan geometrik şekiller kareden on bir tane, dikdörtgenden altı tane, çemberden dört, üçgenden dört şekil vardır. Evet, yine bir etkinliğimiz. Şeklimiz trene benziyor çocuklar. Treni oluşturan şekillerin sayılarını belirtilen yere yazalım. Yine bizden üçgeni soruyor. Ee, sevgili çocuklar, eğer belirtilen şekillerin üzerine işaret koyarsak sayarken sıkıntı yaşamayız. Üçgenleri sayıyoruz. Bakıyoruz trenimize. Üçgenler nerede? Bir burada, bir de burada. İki tane üçgenimiz var. Evet. Karemiz kaç tane? Hemen yine şeklimizi inceliyoruz. Tuzak bir soru olabilir. Kareleri görmek istiyorum. Evet, burası kare. Ee, bir üstte karemiz var. Bir de yan tarafta karemiz var. Kaç tane oldu? Bir, iki, üç tane de karemiz var. Evet, işaretledim. Bir daha oraları saymak için. Çemberimizi soruyor. Yine bakalım tekerler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başka yerde çemberimiz var mı? Ee, başka yerde çemberimiz yok. Evet, on tane çemberimiz var. Ee, dikdörtgenimizi sayalım sevgili çocuklar. Dikdörtgenimiz nerelerde acaba? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de dikdörtgenimiz var. Trenimizi oluşturan geometrik şekillerin sayılarını bulduk. Evet, yine bir sorumuz var. Çoktan seçmeli. Yukarıda bir e, resim çerçevesi var. Yukarıdaki resim çerçevesinin şekli aşağıdakilerden hangisine benzemektedir? Şeklimize bakıyoruz. Ee, Karşılıklı kenarları birbirinin aynısı. Ee, burasının uzun olduğunu fark ediyoruz. O halde iki tane uzun kenar, iki tane kısa kenar. Böyle şeklimize ne diyorduk? Dikdörtgen diyorduk. Duyar gibiyim. Evet, şeklimiz dikdörtgene benzemektedir. O halde kareye eksi, çembere eksi, dikdörtgeni yuvarlak içerisine alıyoruz. Yine bağımsızlığımızın sembolü Türk bayrağımızın şekli hangi geometrik şekle benzemektedir diye sorulmakta. Türk bayrağımızı daha önce de öğrenmiştik. Ee, biliyorsunuz iki tane kısa kenarı, iki tane uzun kenarı olduğu için bu şeklimizde dikdörtgene benzemektedir. Evet, üçgen değil, kare değil, dikdörtgene benzemektedir. Evet, bir soru daha. Aşağıdaki şekillerden hangisinin kenarlarının sayısı daha fazladır? Çocuklar böyle sorularda çizerek e, yapmak daha doğru. Çembere bakıyoruz. Hemen şöyle bir çember çizelim. Çemberimizin kenarı yok. Çünkü bizden kenar sayısını soruyor. Üçgen çizelim. Üçgenimizin kaç tane kenarı var? bir, iki, üç. üç tane. Karemizin kaç tane kenarı var? Hemen çizelim. bir, iki, üç, dört, dört tane. O halde sorumuzun cevabı hangisi? Tabii ki çember değil, üçgen değil. Cevap kare. Hiç kenarı yoktur. Köşesi yoktur. Yukarıda özellikleri verilen geometrik şekil acaba hangisidir diyor. Hiç kenarı yok, köşesi yok. Bunu da öğrenmiştik, değil mi çocuklar? Üçgen olabilir mi? Bunun üç kenarı var, üç de köşesi var. Kare olabilir mi? Karenin dört kenarı var, dört de köşesi var. Evet, çemberimizi çiziyoruz. Hiç kenarı yok, köşesi de yok. O halde cevap şıkkı hangisi? A şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cisimlerin hangisiyle bir üçgen çizilebilir? Cisimlerimizi öğrenirken e, biz yüzeylerinin hangi şekle benzediğini öğrenmiştik. E, buradaki şeklimizin altında ve üstünde kare olduğunu, yan yüzeylerinin dikdörtgen olduğunu ve adının kare prizma olduğunu öğrenmiştik. E, bu şeklimizin e, alt ve üstünün daire ya da çember olduğunu, yan yüzeylerinin eğri olduğunu ve adının silindir olduğunu öğrenmiştik. O halde Bakıyoruz. Burada bir üçgen var. Bu şekil, bu cisimle bir üçgen çizebiliriz. Cevabımız Adana. B ve C şıkları yanlış olmakta. Evet, yine bir sorumuz var. Aşağıdaki cisimlerin hangisinin kareye benzeyen yüzü vardır? Biraz önce söylemiştim. Yine burada bir üçgen prizmamız var. Yan yüzleri dikdörtgen, alt ve üst yüzleri üçgene benzemektedir. Burada bir kare yok. Yine buraya bakıyoruz. Bir silindir var. Alt ve üst yüzeyleri, yüzleri daire ya da çember, yan yüzeyi eğri. Buraya bakıyoruz. Buna biz küp diyorduk. Biliyorsunuz küpün bütün yüzeyleri kareye benzemektedir. O halde cevap C şıkkı. Buna artı, eksi, eksi koyuyoruz. Aşağıdaki nesnelerin hangisinin yüzeyi eğridir? Ee, cisimleri öğrenirken hangisinin yüzeyinin eğri olduğunu görmüştük. Bakıyoruz, burada bir eğri yüzey yok. Ee, bütün yüzeyleri dikdörtgen, köşeleri var, kenarları düz. Buraya bakıyoruz. Yine yüzeylerinde üçgen ve dikdörtgen bulunmakta. Eğri bir yüzey yok. O halde bunlara eksi koyuyoruz. Topumuza bakıyoruz. Topumuzun yüzeyi eğri. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıdaki nesnelerin hangisi ile çember çizilebilir? Ee, A şıkkına bakıyoruz. A şıkkında bir hediye paketi var. Ee, yüzeylerine bakıyoruz. Ee, kareye benziyor. C şıkkına bakıyoruz. Bir akıl küpü e, oyuncağı var. Yüzeylerine bakıyoruz. Hepsi kare. Ortada boya kutusu. Boya kutusunun alt ve üstü çembere benziyor. O halde cevap, cevap şıkkımız B doğru. A şıkkı yanlış. C şıkkı yanlış. Yine nesnelerin benzedikleri geometrik şekli işaretleyin e, diyor bir sorumuz. Evet, yandaki şekillere bakıyoruz çocuklar. Burada bir dolap var, elbise dolabı. Hangisine benziyor olabilir? Tabii ki de üçgen prizmaya benzemiyor. Silindire benzemiyor. Ortadaki şeklimiz kare, e, dikdörtgen prizması. Evet, şeklimiz dikdörtgen prizmasına benziyor. Çünkü bütün yüzeyleri dikdörtgen. Dolabımızın da bütün yüzeylerinde dikdörtgen şekli bulunmaktadır. Yanda bir futbol topu. Ee, öğrencilerimizin en sevdiği top. Evet, hangisine benziyor? Tabii ki de silindire benzemiyor. Küpe hiç benzemiyor. Buradaki yuvarlak şeklimize top benziyor.
Yine akıl küpü çıktı karşımıza. Ee, hangisine benziyor çocuklar? Buradaki şeklimize ne demiştik? Silindir. Alt ve üstü çember şeklinde. Kenarları eğri. Burada üçgen şeklimiz var. Dikdörtgen. Ama buradaki bütün kenar yüzeyler kare olduğu için şeklimiz küpe benzemektedir. Evet, burada bir çadır. Acaba çadır hangisine benziyor? Tabii ki de küpe benzemiyor. Dikdörtgen prizmasına benzemiyor. Üçgen olduğu için ve benzerlik olduğu için üçgen prizmaya benziyor. Hangi seçenekteki geometrik cisim kare ile ilişkilidir? E, kare deyince aklımıza ne geliyordu? Küp geliyor. Küpün bütün yüzeyleri biliyorsunuz kare şeklindedir. Silindire, silindirle bir kare oluşturulamaz. E, dikdörtgen prizmasının bütün yüzeyleri dikdörtgen olduğu için kare oluşturulamaz. Ama küple bir kare şekli ilişkilendirilebilir. Doğru şıkkımız B şıkkı. A'ya eksi, C'ye eksi koyuyoruz. Bütün yüzeyleri dikdörtgene benzer. Köşeleri vardır. Yukarıdaki bilgi hangi cisim ile ilgili olabilir? Şimdi köşeleri vardır diyor. E, A şıkkına bakıyoruz. A şıkkında bir e, silindir var. Silindirde biliyorsunuz hiç köşe yok. Ama B şıkkında köşeler var. C şıkkında köşeler var. İpucu ne arkadaşlar? Bütün yüzeyleri dikdörtgen olacak. Ama ortadaki şeklimizin bütün yüzeyleri kareye benziyor. O halde A şıkkı değil, B şıkkı değil, C şıkkı bütün yüzeyleri dikdörtgen olduğu için doğru cevap C şıkkı. Yine karşımıza bu sefer cisimlerden oluşmuş bir robot var. Küpler, silindirler, kare prizma, dikdörtgen prizma, sanki bunlarla yapılmış bir robot. Bakalım yukarıdaki yapıdaki geometrik cisimlerin sayısını tabloya yazınız demiş. Bakıyoruz ilk şeklimiz bütün yüzeyleri kare. E, robotumuza bakıyoruz. Bütün yüzeyleri kare olan nerede kullanılmış acaba? Evet, robotun kafasında kullanılmış. O halde burada bir tane küpümüz var. Evet. Yine bakıyoruz e, şeklimize. Bütün yüzeyleri dikdörtgen.
Bakıyoruz. Evet, bütün yüzeyleri dikdörtgen. Acaba hangi yüzeyler dikdörtgenden oluşmuş bir cisim var? Yine e, gövdeye bakıyoruz. Evet, gövdedeki e, cismin bütün yüzeyleri dikdörtgenden oluşmuş. Dikdörtgen, dikdörtgen. Evet, bir tane burada var. Bacaklar, evet, bütün yüzeyleri dikdörtgen. E, evet, o halde kaç tane dikdörtgen prizmamız var? bir, iki, bir de gövdesi üç çocuklar. Burada hangi cismimiz var? Biz buna üçgen prizma diyorduk. Üçgen prizmayı robotun neresinde kullanmışlar? Bakıyoruz. Sadece bacaklarda var. bir, iki. O halde cevabımız iki. Burada silindirimiz var. Hmm, robotun nereleri silindir acaba? Evet, kollarını silindir yapmışlar. Bir burada, bir burada, bir de arkada silindirimiz var. Kaç tane? bir, iki, üç. Evet, cevabımız üç tane kullanılmış. Oo, burada bir küremiz var. Küre, bakalım robotumuza küre kaç tane kullanılmış? Hemen kafasıyla gövdesinin arasına bir tane küre koymuşlar. O halde cevabımız bir tane çocuklar. Evet arkadaşlar, soru çözümümüz burada bitti. Sağlıkla kalın.